Evet, merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz beden eğitimi ve spor dersinde hedef oyunlarından, okçuluktan bahsedeceğim sizlere. Duruş yeni başlayanlar için çok basit görülür. Ancak ok atışının temelini oluşturur. Doğru bir duruşa sahip olarak okçuluk hayatınız boyunca yaşayabileceğiniz birçok problemi çözebilirsiniz. Duruşta sadece hedefin karşısında durmak değildir. Duruş dediğimizde kastettiğimiz şey ayakların, kalçaların ve omuzların hedefin karşısına yerleşimidir. Atış çizgisine her geçtiğimizde mutlaka doğru duruşun nasıl olması gerektiğini safhalarıyla aklımızdan geçirip en doğru şekilde uygulayalım. Doğru duruş iyi bir atışın garantisidir. Evet, resimde gördüğünüz arkadaşlar, ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Atışa geçmeden önce doğru duruş pozisyonunda olduğundan emin olmamız gerekir. Doğru duruşta arkadaşlar, eğer okçunun duruşu çok dar tutulmuş ise üst gövde kolaylıkla eğilebilir ve bu da açılma anında belden bir açı yapılmasına, yani hedeften geriye doğru eğilme ve beden eksen merkezinin hareket etmesine neden olur. Bu neden olmanın sonucunda vücut merkeziniz kaydığı için doğru atış yapamazsınız. Rüzgarlı havalarda sabit durmanız güçleşir ve çabuk yorulur ve atışlarınızı bozarsınız. Duruşun çok geniş olması durumunda ise vücudun alt kısmında bir gerilim oluşur ve bu bütün vücudu olumsuz etkileyerek hatalara sebep olur. Peki okçuluk nedir? Okçuluk sporunun kökü insanların avcılık zamanına kadar dayanmaktadır. Silahın keşfedilmesinden sonra spor branşı olarak yapılmaktadır. Bireysel spor olan okçuluk, kişinin özgüven kazanmasını, göz koordinasyonunu, kol ve sırt kaslarının gelişmesini sağlamaktadır. Okçuluk sporuna başlamak için en uygun yaş dönemi ise 9-12 yaştır.
Okçuluk sporu tarihte ilk kez 1904 yılında yaz olimpiyatlarında olimpik programa dahil edilmiştir. 1972 yılından beri olimpik programda yer alan okçuluk sporunda önceleri Fransa, Belçika ve Büyük Britanya gibi ülkeler söz sahibi olmuşken daha sonraları Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, İskandinav ülkeleri, İtalya ve Kore bu ülkeleri takip etmiştir. 1931 yılında kurulmuş olan ve 140 ülkenin üye olduğu Uluslararası Okçuluk Federasyonu da şu an okçuluk sporunda söz sahibidir. Türklerin atasporu olan okçuluk özelliğini yüzyıllarca korumuş, tarihimizde ve dinimizde özel bir yere sahiptir. Tarihte okçuluğun Türkler tarafından milattan önce 5000 yıllarında başladığı, ilk kurallarının ise Oğuzlar tarafından gerçekleştiği görülmektedir. Türkiye'de okçulukta atasporu olarak tarihimizde de yer alarak Osmanlı ordusu içinde sanat koluyla Fatih Sultan Mehmet ve tüm padişahlar okçuluk sporu ile yakından ilgilenmişlerdir. 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi sonrası Ok Meydanı, ok talim alanı olarak sanat koluna ayırmıştır. Osmanlı döneminde okçuluğun ne kadar önemli yere sahip olduğu kütüphanelerde sayısı 60 ve üzerindeki eski yazı ile yazılmış kitaplarda görebiliyoruz. 8 Mayıs 1961 yılında Türkiye Okçuluk Federasyonu kurulmuştur. Türkiye'deki Okçuluk Federasyonu 8 Mayıs 1961 yılında kurulmuştur arkadaşlar. Okçuluk sporunda kullanılan malzemeler nelerdir? Yay. Yayın esnek malzemesi kauçuktan yapılmaktadır ve misrin adı verilmiştir. Kullanılan yaylar da ise fiber, ahşap, karbon ya da çelikten üretilmektedir. Yay, Kocaeli'nin Gerede ilçesinde yetişen akça ağaçtır. Yayın en önemli malzemesi tutkaldır.
Evet, resimde gördüğünüz arkadaşlar klasik yay ve yan tarafındaki makaralı yay. İki çeşit yayımız vardır. Tutkal ve sinir. Tutkal, yay ağacına esneklik veren tutkalın özellikle Gelibolu civarında bulunan Çakal ya da Çokal köyünde yapılanı tercih edilmektedir. Sinir ise yaya elastikiyet vermesi için ineklerin veya öküzlerin ayak bileklerinden diz kapaklarına kadar bölüm alınır. İyice temizlendikten sonra kaynatılarak eritilir. Kurutulan sinir kuruyan yayın dış kısmına titizlikle döşenir. Evet, sol taraftaki arkadaşlar tutkal, sağ taraftaki de arkadaşlar ineklerin veya öküzlerin ayaktan bileğe kadar alınan sinir arkadaşlar. Kemik. Yay kemiği için öküzlerin ve mandaların boynuzlarının dış kısmı tercih edilir. Kaynatılarak yumuşatılan boynuz ve düzeltilir. Çakal tutkalı ile yapıştırılır ve üzeri raspa edilerek kullanıma hazır hale getirilir. Oklar. Ok veya oklar, kullanılan oklar fiber, tahta, alüminyum, karbon ya da çelikten üretilmektedir. En kıymetli oklar Çanakkale'nin Bayramiç ilçesi Çavuşköyü mevkiinde Kumunç Dağı'ndan kesilen çamlardan yapılmaktadır. Okların uzunlukları 60 ila 71 santimetre aralığında, ağırlıkları ise 20 ila 28 gram arasında değişmektedirler. Her ok her yayda kullanılmaz. Yayın ağırlığı azaldıkça okun da ağırlığı azalır. Örneğin 6 dirhem ağırlığındaki ok 100 dirhem, 5 dirhem ağırlığındaki ok da 90 dirhem ağırlığındaki yay ile atılabilir. Ok başından önceleri çakmak taşı kullanılırken daha sonraları demir, bronz ve çelik kullanılmaya başlamıştır. Ok başı küçük ve kemikli olana peşrev adı verilmektedir. Ok ucunda bulunan sivri ve sert malzemeler ok başının öne uçmasını ve vardığı hedefe saplanmasını sağlamaktadır. Okun bu parçasına temuren ya da temren adı verilmektedir.
Evet arkadaşlar, ok çeşitlerimiz. Okun sap tarafında bulunan yelek adı verilen kuş tüyleri ve kanatçıklar okun havada düzgün ve stabil uçmasını sağlamaktadır. Sert ve zırhlı elbise gibi hedefleri delmek için sap tarafına kurşun topuzlar kullanılarak atılan oklara kurşunlu ok adı verilmektedir. Ok boyları ile üç çeşitli sınırlamalar vardır. Tarzı has. Ok boğazı ince olan, uzunluğunun üçte birinin sonrası kalınlaşan ve baldırına doğru incelen oklara tarzı has adı verilmektedir. Kiriş endam. Boğazı, göğsü ve baldırı aynı incelikte olan oklara kiriş endam adı verilmektedir. Şem endam. Boğazı ince, uzunluğunun üçte bir kısmı tok ve uca doğru inceleşen oklara şem endam adı verilmektedir. Hedef ise atılan okun hedef üzerinde durmasını sağlayan iskelet ile güçlendirilen, üzerinde farklı renkler ve iç içe dairelerden oluşan, üzerinde puanlar bulunan hedeftir. Her daire aynı renkte olup rakamlar dıştan içe doğru azalır. 10 ve 8 numara kırmızı renkte, 8 ve 7 numara kırmızı, 6 ve 5 numara mavi, 4 ve 3 numara siyah, 2 ve 1 numara beyaz renktedir. Diğer malzemeler ise her sporcu diğer sporculara avantaj sağlamaması durumunda eldiven, güneş gözlüğü kullanabilir. Sopasını deriyle kaplayabilir. Okçuluk sporunda kullanılan terimler. Alan okçuluğu. Belli alan içinde değişik yönlerdeki birbirinden bağımsız değişik büyüklükte bulunan dört farklı hedefe ok atmayı amaçlayan bireysel okçuluğun gelişmesinde önemli olan çeşit okçuluk türüdür. Alan okçuluğu. Hedef okçuluğu ise belli alan içerisinde belirli alan seçerek atılan ok sonrasında sayı toplama amacı olan okçuluk türüne hedef okçuluğu adı verilir.
Avcı türü. İki bölümden oluşan, her iki hedefe de aynı eşitlikte olan atışın yapıldığı okçuluk türüne avcı türü okçuluğu adı verilir. Baş. Yay üzerinde kirişin takılan bölümüne verilen addır. Çapa. Kirişin yüzümüzde hedefi görebilecek şekilde sabit ve düzgün bir noktaya çekilmesi durumuna çapa denir. Çekiş uzunluğu. Yay ile oku tutan parmaklarımız arasındaki sert ve düzgün çekiş mesafesine çekiş uzunluğu adı verilir. Dayanak noktası. Yay gerilirken el bölgemizin çenemizin üzerine yerleşmesiyle oluşan kirişin yüzümüze temas ettiği olaya dayanak noktası denir. Okçulukta finaller ise okçulukta 8 ayrı okçudan meydana gelen çeyrek final, 4 okçudan meydana gelen yarı finaller, kaybedenlerin ise kaybedenlerle eşleştiği bronz madalya finalleri ve centilmence kazananların yarıştığı altın madalya finalinden oluşan kısmına denir. Peki okçuluk nasıl oynanır? Hakem tarafından her sporcu müsabaka esnasında önceden numaralandırılmış hedefler ile eşleştirilir. Müsabaka öncesinde aynı hedefle birden fazla sporcu eşleştirilebilir. Her sporcu belirlenen kurallar çerçevesinde ok atmaktadır. Atılan ok sayısına göre aşılmaması gereken süre bulunmaktadır. Atış çizgisine gelip okları toplamak ve hedefe yürümek için hakemler tarafından bir iki defa sinyal sesi çalınır. Okların hedeften çıkarılması hakem ile birlikte ve sporcu tarafından yapılmaktadır. Puanlar önceden amacına göre hazırlanan formlara büyükten küçüğe göre sıralanarak yazılmaktadır. Düzenlenen formlar sporcuya verilir veya hedefe iliştirilir. Okların puanlaması yazılırken iki puanı birbirinden ayıran çizgiye isabet eden oklar için yüksek puan yazılmaktadır.
Okun puanlama esnasında herhangi bir fikir ayrılığı varsa hedefe yakın olan hakemin kararına başvurulur. Bu sebep ile hedefe saplanan okların puanları sayılıp hesaplanırken onları eklemek veya çıkartmak kural dışıdır. Yerden sektikten sonra hedefe saplanan oklar için 0 puan verilir. Ok hedefi saman gövdeyi tamamen delip geçmişse bu durum hakemler tarafından veya müsabık okçular tarafından görülmesi durumunda bu okun puanı 7 olarak kabul edilmektedir. Atılan ok hedefte bulunan herhangi bir oka çarpması durumunda hedef kağıdına ulaşamaz ise çarpmış olduğu okun bulunduğu sayı almış sayılmaktadır. Dalgınlık veya dikkatsizlikten dolayı hakemin kendisi için belirlediği hedef dışına ok atan sporcu atılan okun puanını alamaz. Yani geçersiz sayılır. Eğer ki sporcu öne görülen ok sayısından fazla ok atmışsa, örneğin 6 ok atması gerekirken 7 ok atılmışsa en çok puan aldığı ok değerlendirmeye alınmaz. Sporcu atış hattını terk ettikten veya atışların bittiğini belirleyen sinyal sonrasında eksik ok attığını fark etmesi durumunda eksik okunu atamaz. Bu hakkı kaybolur. Yine hakemin bitiş sinyalinden sonra atış yaparsa hedefte bulunan en fazla puan aldığı ok değerlendirme dışı bırakılır. Okçuluk yarışma dalları. Bireysel dal. Bireysel dal müsabakalarında okçular ikili olarak yarışmaktadırlar. Tüm sporcular birden 64'e kadar sıralanmaktadır. Birinci sıradaki ile 64. sıradaki okçu, ikinci sıradaki ile 63 sıradaki okçu yarışmaktadır. Bu şekilde iki grup oluşturulur. Okçular yarı finale çıkmak için 6 aşama geçerken her aşamada 3 ok atarlar. Her okun zaman dilimi ise 40 saniyedir. 4 okçu yarı finale çıkar ve elemeler finaline çıkan oyunculara kadar atışlar devam eder.
Evet, Türkiye'de arkadaşlar erkeklerde Mete Gazoz, bayanlarda ise Yasemin Ecem Anagöz Türkiye'yi temsil etmektedir. Takım olarak ise arkadaşlar 16 takım yarışır ve takımlar 3 aşama geçerken her aşamada 9 atış yapılır. Her okçu ise 3 atış yapmaktadır. Her aşamada zaman dilimi 3 dakika olup bu da okun atış zamanını 20 saniye düşürür. Yani sen buradakine de bakalım arkadaşlar. Evet, hedeflerden arkadaşlar okçuluktaki hedefte hedefler sıkıştırılmış saman gibi okları durdurulabilecek nitelikte bir kitle üzerine konan misinasından bir iskelet ile güçlendirilmiş ve üzerinde farklı renklerde iç içe daireler çizilmiş kağıt yüzeylerdir. En ortadaki dairenin sayı değeri 10'dur. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra dışa doğru bu sayı değerleri düşer. Dışa doğru her daire bir puan azalır. Her iki daire aynı renkte boyanmış olup 10 ve 9 sarı, 8 ve 7 kırmızı, 6 ve 5 mavi, 4 ve 3 siyah, 2 ve 1 beyaz renklidir. Hedefin ve dairelerin çapı atış yapılan mesafeye göre değişmektedir. Bir de bunların mesafesine bakalım. Erkeklerde nedir, bayanlarda nedir? Atış ışıkları ise gördüğünüz arkadaşlar fotosel gibidir. Atışlar bu çizgiden yapılır. Kullanılan mesafe bayanlarda arkadaşlar 60 metredir. Erkekler için kullanılan mesafe ise 90 metredir. Teleskop ise sporcular yaptıkları atışları görmek için teleskopla yanlarında arkadaşlar her bir sporcunun yan tarafında teleskop olur. Atışı yaptıktan sonra bakmaları için. Atış ışıkları ise kırmızı ışıkta atış yapılması yasaktır. Yeşil ışıkta atış yapılabilir. Sarı ışıkta ise atışın yapılmasına 30 saniye kaldığı anlaşılır. Erkekler ve kadınlar için olimpik mesafe ise 70 metredir. Erkek ve kadınlar için sıkça kullanılan mesafe, en çok mesafe arkadaşlar kullandıkları mesafe 50 metredir. En kısa açık alan mesafesi ise 30 metredir.
Evet arkadaşlar. Bu haftaki anlatacağım konu bu kadardı. Dersi sonlandıracağım şimdi. Evet arkadaşlar, tekrardan haftaya görüşmek üzere. Videolarımızı OSB Teknik Koleji portalından izliyorsunuz. Bu hafta sınavlar nedeniyle ders yapmıyoruz. Zoom'dan dersimiz yok. OSB Teknik Koleji portalına sınıf sınıf yükledim arkadaşlar. Videoları izliyorsunuz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.